Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Muğla Ula'da devam ediyor. Şimdi inşaat sektörüne yönelik hizmet veren GAYEM Mutlu Yapılar'a konuk oluyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi ve markamızın kurucusu, girişimci, iş insanı Sayın Serkan Güripek ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi GAYEM Mutlu Yapılar olarak çok yeni bir firma değil. Çok uzun yıllardan beri bu sektörün içindeyiz.
Değil, eski bir firmayız. Doğrudur.
Yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgiyi birazdan alacağız ama öncelikle firmamızı biraz tanıyalım. Nasıl oluştu, nasıl gelişti diyelim.
Yani GAYEM Mutlu Yapılar ismi hem kızımızın ismi Gaye. Aynı zamanda da hani Gayem derken amacımız mutlu yapılar üretmekten esinlendik.
Hı hı.
Böyle bir isim koyarak yolumuza başladık.
Çok güzel.
Fethiye'den Denizli bölgesine kadar inşaat sektöründe mutlu yapılar üretiyoruz.
Hı hı.
İşimizi seviyoruz.
Aslında yaşanılan alanlar yarat, değil mi?
Yani evet, yaşanılan insanların mutlu ve huzurlu olabileceği yapılar üretmekle meşgulüz şu anda.
Çok güzel. Tabii dünden bugüne gelebilmek çok kolay bir şey değil.
Değil tabii ki.
Çünkü özellikle pandemiden sonrası inşaatlarda büyük bir artış oldu, büyük bir yatırım var. Ama burada sadece dediğimiz gibi Karaböğürtlen köyündeyiz şu anda. Sadece Karaböğürtlen köyüne hizmet etmiyoruz. Öyle değil mi?
Evet biz Fethiye'de kurduk şirketimizi. Halen yine Fethiye merkezli bir firmayız. Fethiye, Dalyan, Ortaca bölgesi, Muğla merkeze yakın bölgeler ve Denizli'nin bazı ilçelerinde faaliyet gösteriyoruz. Tavas'ta bir ofisimiz mevcut.
Hı hı.
Yine Fethiye ve Karaböğürtlen Mahallesi'nde birer ofislerimiz var.
Çok güzel. Aslında geniş açıdan baktığımız zaman da birçok alan yapıyoruz.
Evet.
Ve bunu yaparken de tabii ki profesyonel bir ekiple birlikte yapıyoruz. Öyle değil mi?
Evet, 43, 42, 43 tane sigortalı çalışanımızla beraber, yani çalışanımız değil aslında iş arkadaşlarımız, onlarla beraber yürütüyoruz süreçleri.
Hı hı. Çünkü onu aslında şöyle de diyebiliriz. Dünden bugüne gelmemizde size destek veren çok büyük bir ekip var, güçlü bir kadro var.
Kesinlikle yani tabii ki.
Aslında başarıya giden yolda onlar da sizi destekliyorlar.
Tabii ki yani netice itibariyle her şeyi biz yapamayız.
Çünkü sektörün kesinlikle bir ekip işi. Dünden bugüne gelmek kolay bir şey değil ama onlar da başarıya giden yolda sizleri destekliyorlar.
Mümkün değil.
O anlamda da
Kesinlikle en büyük destekçimiz ailemiz ve çalışanlarımız.
kesinlikle şimdi yaptığımız projelerle ilgili de baktığımız zaman da özellikle çok farklı projeler, çok güzel projeler. Bu anlamda projelerin özelliklerinden biraz bahsedelim.
Ya biz bölgesel olarak tabii ki çok büyük, çok katlı projeler yapmıyoruz.
Hı hı.
Genelde yatay mimari,
Hı hı.
Dubleks, müstakil, havuzlu villalar. Apartman dairesi olarak da yine maksimum 3 katlı olan, yani 10 daire 20 daire de olsa maksimum 3'er katlı bloklar halinde büyük ölçekte bahçeli yapılar üretiyoruz. Yani çünkü artık insanlarımız bölgemizi tercih sebebi toprak.
Hı hı.
Yani buranın doğası. Biz de buranın doğasına uygun olması için genelde müstakil evler üretmekte meşgulüz.
Kesinlikle. Bu anlamda şimdi baktığımız zaman şimdi özellikle burası turizm bölgesi ve doğal olarak da çok katlı binalardan daha fazla özellikle iki katlı, tek katlı, dubleks vesaire binaları tercih ediyorlar yatırım anlamında da.
Evet. Evet.
Peki şimdi özellikle yatırımcılar dinliyorlardır bizleri, bu anlamda yatırım yaparken nelere dikkat etmeliler, hangi bölgelere yatırım yapmalılar? İşin uzmanından dinleyelim.
Şimdi bölgemizin tercih edilmesi için en önemli etkenlerden bir tanesi doğamız.
Hı hı.
Yani burada denize her anlamda yakınız.
Kesinlikle.
Yani aracımızla 10 dakika içerisinde farklı farklı semtlerde, ilçelerde denize girilme imkanı var.
Hı hı. Evet.
Her yerimiz orman. Doğayla, toprakla baş başayız. O yüzden bölgenin tabii tabii.
Muhteşem koyları olan, değil mi?
Yani o yüzden bölge anlamında merkezlerde çok yüksek rakamlar ödemektense bir tık daha iç kesimlerde doğayla iç içe daha ekonomik yatırımlar yapılabilir.
Evet. Kesinlikle bu anlamda yatırımcıları da bekliyoruz ama yatırım yapmak için gelecekleri adres neresi? Tabii ki yine, değil mi?
Yani her zaman bekleriz.
Biz buradayız, bekliyoruz diyoruz ama şimdi dünden bugüne getirdik firmamızı. Bundan sonra neler yapacağız? Bu da çok önemli.
Bundan sonrakinde şu anda önümüzde ciddi anlamda projelerimiz var. Özellikle de Gülağzı, Yerkesik dediğimiz bölgeler var. Muğla merkeze, üniversitemize yakın.
Hı hı.
En kısa zamanda da o projelerimiz başlayacak. Yani yine mutlu yapılar üretmeye devam edeceğiz.
İnşallah mutlu ama yaşanılası alanlar üretmeye, yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Tabii güçlü ekibimizle, profesyonel ekibimizle.
Evet.
Bu anlamda yolunuz çok uzun. Başarılar diliyorum size ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz misafirperverliğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Son olarak neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize?
Yani firmamız burada gerekli tüm hizmeti en iyi kaliteyle sağlamakta.
Hı hı.
Zaten marka değeri olmayan hiçbir markayla çalışmıyoruz. Yani hep Türkiye'nin en önde gelen markalarıyla çalışıyoruz. Yani evlerin kalitesinden hayatta ödün vermeyiz. O yüzden her zaman müşterilerimizin yanındayız.
Hı hı.
Yani garanti süreleriyle olsun, işçiliklerimizle olsun. 5 yıl, 5 yıl tabii tabii 5 yıl garantilidir zaten tüm yapılarımız.
Güvenle birlikte, değil mi? Hı hı.
Her zaman bekleriz diyelim.
Peki, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Tekrar sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.